Mercedes-Benz Türk gerekse Mengerler olarak bu 25 adet aracımızın kendilerine hayırlı uğurlu olmasını ve bol kazanç getirmesini temenni ediyoruz.
Değerli Pamukkale ailesi burada tüm paydaşlarıyla beraber bu bir ekip işi. Bu aileye, bu yeni araçların firmanıza, tüm yolcularınıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Sektöründeki lider marka ile birlikte yine sektöründe lider Mercedes-Benz'in bir araya gelmesinden son derece mutluyuz. Hepinize hoş geldin der. Tekerlere taş değmesin diyorum. Hayırlı olsun.
Bu teslimat hem Mercedes-Benz Türk'ün gücünü hem de Pamukkale Turizm'in vizyoner yaklaşımının güzel bir örneğini oluşturmaktadır.
Bugün burada Mengerler ailesinin ev sahipliği yaptığı bu güzel organizasyonda Pamukkale Turizm'in yenilenme ve büyüme vizyonunu gösteren çok kıymetli bir teslimatı kutlamak için bir aradayız. Yeni Mercedes otobüslerimizin hepimiz için hayırlı olmasını diliyor. Bu işbirliğinin uzun yıllar aynı güven, kalite ve memnuniyetle sürmesini temelli ediyorum. Teşekkür ediyorum.